Sadece ibadet yetmedi. Bir derviş vardı. Günlerini oruçla, gecelerini dua ile geçirirdi. Halk cennetliktir bu adam derdi. Ama bir gün dergahına yaşlı bir kadın gelir. Evladım, yolda düşüp ayağımı burktum. Bir tas su ver, biraz da dinleneyim. Derviş elindeki tesbihi çeker, kaşlarını çatıp kadına şöyle der. Burası zikr yeri hanım, hastane değil. Git başkasına anlat derdini. Kadıncağız üzülerek ayrılır. O gece derviş bir rüya görür. Amel defteri eline verilir ama bomboştur. Şaşkınlıkla sorar. Ya Rabbi, benim ibadetlerim nerede? Ve bir ses duyulur. Sen zikrimi çok andın ama beni yolda bırakılan kadında unuttun. Merhamet olmayan ibadet kuru bir kabuktur. Gerçek ibadet kalp kırmamakta saklı diyenler yorumlara amin yazsın. Unutma. Bir kalp bazen secdeden daha değerlidir. Kanala abone ol ki bu kıssaları kaçırma.